Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. 26 Aralık 2025 Cuma günkü Fransa gündemine göz atmaya başlayalım. Bugün ülke içinde konuşulan önemli konuların başında Bouches-du-Rhône bölgesinde yaşanan bir gelişme var. France Info'nun haberine göre bölgede 17 pratisyen doktor grip ve bronşiolit salgınları nedeniyle hasta bakımını sürdürebilmek adına 4 Ocak tarihine kadar göreve çağrıldı. Ancak bu durum Fransız Serbest Tıbbi Çalışanlar Birliği tarafından tepkiyle karşılandı. Yapılan açıklamada doktorların zorla görevlendirilmesinin şiddet olarak değerlendirildiği belirtildi. Sağlık sisteminde yaşanan yetersizlikler ülkede halihazırda tartışma konusu ve bu tür reaktivasyonlar kamuoyunda farklı yaklaşımlara yol açıyor. Bugün bir diğer önemli gündem maddesi ise ülkedeki soğuk hava dalgası. Yine France Info, Noel arifesinde başlayan soğuk hava koşullarının ardından hükümetin büyük soğuk planını devreye soktuğunu bildiriyor. Fransa'nın birçok bölgesinde evsiz bireylere yardım etmek için spor salonları açılırken gece boyunca devriye gezerek yiyecek sağlayan ekipler de sahadaydı. Bu tedbirler aşırı soğuğun özellikle risk grubundaki bireyler üzerindeki yıkıcı etkilerini en aza indirmek için organize ediliyor. Ayrıca Seine-Maritime bölgesinden dokunaklı bir haber var. Rouen yakınlarında bir ailenin evi Noel'den yalnızca 3 gün önce çıkan bir yangında tamamen tahrip oldu. Ancak burada etkileyici olan mahallenin gösterdiği dayanışma. Komşular hızla organize olarak aileye yardım elini uzatmış ve onlara hem maddi hem manevi destek olmuşlar. Bu tür hikayeler Fransız toplumundaki dayanışma ruhunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Ekonomik alanlardan gelen haberlere gelince enerji fiyatlarının yeniden yükselmesi özellikle bu soğuk havalarda ısınma maliyetlerini artırıyor. Le Monde gazetesi birçok hanenin bu durum nedeniyle tasarrufa gitmek zorunda kaldığını belirtiyor. Fransa genelinde enerji krizinin etkileri ve bu bağlamda hükümetin almayı planladığı yeni önlemler tartışılmaya devam ediyor. Şimdi biraz da Fransa'nın dış politika ile ilgili gündeminden bahsedelim. Le Monde gazetesi ABD'nin Batı Afrika'da ilk kez askeri bir operasyona başvurduğunu bildiriyor. Habere göre Nijerya'da terörist gruplarca Hristiyanlara yönelik gerçekleşen katliamlar nedeniyle ABD'nin talep üzerine müdahalede bulunduğu belirtiliyor. Başkan Donald Trump'ın bu müdahalelerle ilgili açıklamaları Fransa'da da yankı buldu. Özellikle Trump'ın Noel kutlamaları sırasında suçlulara karşı harekete geçtik vurgusu Fransız basınında geniş yer buldu. Yerel haberlere dönecek olursak Le Figaro gazetesinde öne çıkan başka bir haber ise Vosges bölgesinde iki jandarmanın bir kaçak tarafından araçla çarpılarak yaralandığını bildiriyor. Neyse ki durumlarının ciddi olmadığı belirtiliyor ancak bu olay Fransa'da kamu düzenini sağlamada güvenlik güçlerinin karşılaştığı zorluklara dair tartışmaları yeniden gündeme getirdi.
Son olarak daha rahatlatıcı bir haberle bültenimizi noktalayalım. Le Figaro, NBA'den heyecan verici bir maç haberini paylaştı. Fransız basketbolcu Victor Wembanyama takımı San Antonio Spurs ile Oklahoma City Thunder'a karşı 3. galibiyetini aldı. Spurs üst üste 8. zaferiyle dikkat çekiyor. Wembanyama'nın performansı ülkede basketbola olan ilgiyi yeniden artırıyor ve sporseverler bu genç starla gurur duyuyor. Bugünlük Fransa gündemimiz bu kadar. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.
Fason Radyo.